Buradan buradan çıkış yok oğlum. Ben radara ara sıra bakıyorum. Bakmıyorum pek ya. Uyuz oldum.
Oraya baksana, ben oraya gör.
Şöyle. Ben hiç bakmıyorum vallahi.
Abi ya.
Şimdi bu böyle aynen şimdi karşıma çıkacaksınız galiba.
O değil de bu labirent olayı çok sıkıntı harbiden ha.
Geber.
Ya ben vurmuştum ya. Bu nasıl?
Ha geber.
Oyun bozuk ya.
Kulağınıza vururum. Ah, geber. Ah sen de.
Ahmet nasıl?
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, G T A beş oynadık saklambaç modunda. Cidden çok çok eğlenceliydi. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz arkadaşlar. E, yorumlardan hep görüyordum farklı oyun çek tarzında ve ben de hani bir G T A beş oynamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Eğer hani daha fazla G T A beş videosu istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle beş altı bin like gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Neyse fazla uzun tutmak istemiyorum. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, G T A beşte arkadaşlar saklambaç oynuyoruz ve e, saklananları arıyoruz. Bir dakika abi. Şu anda e, yanımda Hakan var, Buğra abi var ve Furkan ve isimsiz kahraman <laughs>
Ve Kaan.
Kaan var, Kaan.
Kaan var.
Aynen.
Şöyle gidelim.
Aha dur dur
Ay burada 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 burada.
Abi bir de adam silah...
dur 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 dur.
Ah!
Aa öldü.
Öldürdüm. Ahmet geberdi, durun.
Abi saklananlar da mı öldürebiliyor?
Evladım sen şeyse
Abi? Hı?
Ben bir şey anlamadım ki şu anda buradan.
Bir dakika.
nasıl?
Abi bir daha doğdum ben.
Ben de bir daha doğdum.
Sü- sürekli doğuluyor.
Tamam işte, ne güzel.
Adamlar amacı anlamadı.
Böyle olması daha güzel olmuş.
Aynen aynen.
Şimdi bekle.
Hadi.
Hadi ya. Hop.
Hadi Ahmet neredesin?
Hadi be.
Neredesin aga? O üç D gözlüklerim burada işe yarayacak mı?
<laughs> Hakan, Hakan kurtar beni Hakan.
Dur.
Hakan adam orada. Hakan sık ona, sık ona, topuna sık Hakan, poposuna vur.
Oha. Oha.
Headshot.
Headshot.
Dur bakayım.
Hakan.
Efendim abi.
Hakan.
Arkana bak.
Hayır. Allah.
Woo! Ahmet.
Aa! Abi arka arkacılık yaptılar.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Abi.
Oğlum saklambaç adı üstünde saklansanız da gezeceğinize saklanın.
Abi vallahi billahi ya.
Ama haritadan görüyoruz.
O orası da var ha, bakmayın haritaya.
Haritayı kapatmamız lazım değil mi? Neyse.
Aynen, haritayı kapatmamız lazım. Bir dahaki kapatır.
Ana! Abi silah ağzıma soktu. Geberdim.
İyi, başka bir tarafına sokmadı.
Vallahi billahi.
Ben arıyorum şu anda da bulamıyorum sizi. Saklandınız mı lan?
Abi vallahi şu anda ben şöyle bir adam çıkacak gibi hissediyorum.
Dereren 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 den den derere. Oğlum şöyle nasıl vuruyorsunuz ya?
Oha. <laughs>
Nasıl vuruyorsun Furkan?
Dibine girince vuruyor direkt.
Öyle mi?
Evet.
Dibine girmen gerek abi Hakan.
Abi kesin yanıma birisi gelecek diye hissediyorum. Ayak sesleri falan duymaya başladım abi, ne oluyor? Ne? Aa Hakan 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 yan yana duralım oğlum.
Aynen.
Dur.
Buldum. Aa!
Kill Strike Buraka.
Ya ya saymıyorum bunu, saymıyorum bunu, saymıyorum bunu.
Lan. Yavşak niye saymıyor? Hakan.
Neredesin?
Oh. Mü.
<laughs>
Gençler yediye iki yeniyoruz yalnız.
Harbiden daha şaka maka harbiden. Aa dur. Hop. Aman abi geber.
Aman abi.
<laughs> Aman abi. Buğra abi neredesin bakayım?
Oğlum sen kimsin?
Hakan sana yaptığım hareketi utanmadan nasıl bana yapabilirsin?
Ya headshot.
Oha ya.
Neredesin Buğra abi?
O değil de farkı kapıyoruz Ahmet. Haberin.
Harbiden bana kapatıyorlar.
Harbiden de kapıyoruz. Bitecek yani, bitecek. Kazanacağız. Kazanacağız. Relax adamım. Bunu başaracağız.
Relax abi.
Ahmet rahmetli de relax derdi. Bilmem bilir misin?
Abi hop. Aha, görüş.
Arkanızdan geliyor Burak abi.
Ana.
Kimdi lan?
Buğra bunu saymıyorum bak. Yine saymıyorum bunu. Bak bu olmadı.
Niye saymıyorsun evladı?
Abi bunu saymıyorum.
Görülen köy kılavuz istemez demiş atalarımız.
Abi. Abi.
Ahmet.
Görünmüyorsa abi cidden.
Abi harbiden de görünmüyor galiba. Dur bakayım.
Abi sen daha önce yaptın abi benden. <laughs>
Hadi. Geber. Oh yeah.
Abi orada sıkamadım. İkimiz de mal gibi birbirimize baktık abi.
<laughs> Harbiden daha böyle ya. Vallahi bile benim canım çok az şu anda.
Bu silahlar çok sıkıntı ya.
Mal gibi.
O var bir de.
Hop geber.
Bu şey gibi Counter'e yeni gelen silah var ya.
Revolver işte abi.
Aynen aynen, revolver magnum. O değil, ben alıştım ha şaka maka.
Magnum. Niye şaka maka diyorsun ki? Şaka mı yapıyorsun?
Bilmiyorum. Hayır es çık. Ama
Alırım ayağımın altına.
hop.
Of güzel aldın yalnız Ahmet. Yalnız G T A beş bana sarmaya başladı.
Hop. Be vallahi beni de abi.
Oha ya.
Abi süper, yeniyoruz Hakan. Hakan oğlum.
Oğlum Ahmet koş Ahmet.
Hakan yeniyoruz lan.
Aa, aa öldüm.
Seyirciler adam.
Hakan. Hakan.
Abi on bir on bir ha.
Hakan.
<laughs> O nasıl bir akortlar?
<laughs>
Yalnız var ya bayağı iyi modmuş bu da ha.
Kesinlikle.
Aa!
Bunun bir de gemide oynanan versiyonu vardı. Taner abi onu oynamıştı.
Sol kulağıma girdiler.
Ha.
Ama o PlayStation'da oynamıştı. Acaba oradaki map burada var mı bilmiyorum.
Vardır canım. Buğra abi neredesiniz? Hı?
Seni arıyoruz aga.
Abi şeyin
İşte gözlüklerimi taktım ve seni arıyorum efendim.
<laughs>
G T A'nın oluşturduğum hepsi vardır büyük bir ihtimal.
Aynen.
Hop. Aman abi öleceksin.
Aman abi sizi arıyorum ama bulamıyorum.
Aman abi ya. Ya şu silaha alışamadım. Adam akıllı ateş edemiyorum bununla.
F P S modunda oynayın ya.
F P S modu hangi hangisi?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ve
E, V'ye basıyorsun.
V'ye basarsam first person'a geçiyor.
Ana süper oluyor la böyle.
<laughs> bu gören masum köylü.
<laughs>
Dur la.
Hayır.
Sanki Counter oynuyormuşsun gibi hava vermiyor mu Ahmet?
Aa! Ya.
Kaçamadım ya.
Ahmet sakin lan.
Ah!
Ahmet.
İşte bu.
İşte bu.
Pentakill. Dur bakayım. Neredesiniz abi?
Seni arıyoruz Ahmet.
Buğra abi yapmayın bak Buğra abi.
Oğlum ne
Ahmet niye
Buğra abi.
yapıyorsunuz ya?
gözlerin büyük? Seni daha iyi bu.
Daha iyi görebilmek için. <laughs> Bak bak kesin bak Hakan'a sıkıyorsunuz değil mi? Hakan. Hakan arkandayım, seni koruyorum.
Oğlum kaç kişisiniz lan?
Aman. Süper. Başka?
Yalnız şey ya, nasıl desem.
üç ve iki.
Ee,
Abi ben headshot yedim vallahi, direkt uyuz oldum.
Güzel vurdum.
Harbiden direkt oturdum böyle cuk diye tadını hissettim ağzımda. Geliyorum.
yalnız yeniliyoruz gençler. üçe iki yeniyorlar bizde.
Harbiden de yeniyoruz ha. üç ve iki atıyoruz bir de. Harbiden yani utanın ya. Ya vallahi billahi ya.
Allah.
üç ve iki nedir abi ya?
Hop aldım be.
Abi önce davrandı ya. Ama var ya iyi çevirdik valla.
Al işte.
Alo sesler mi gitti az önce?
Bu.
Yo.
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 Benim sesler gitti sanki ya, neyse.
Hakan araya bak çeviriyorlar Hakan. Hakan.
Ya üf, aman Ahmet onlar mı çevirecek ya?
Hakan pohpohla beni Hakan.
Ya Allah'ım yarabbim aha.
<laughs>
Hop.
Hadi.
Çık önümden. Furkan orası çıkmaz yol, girme.
La.
Tamam döndüm abi.
Olmadı olmadı bu.
Furkan onların çıktığı yola girmemiz gerek. Ya vurmasana!
<laughs>
Hmm, yapma ya. Ulan ya.
Ya bu Furkan var ya öldürüp duruyor beni, deli oluyorum ya.
Hadi abi. O değil de şu anda aradaki fark yok oldu ha, biliyor musun?
Furkan, Kaan'la şey sanki Furkan hiç ölmüş gibi konuşmuyorlar oğlum. Konuşsanıza.
Hayır.
Harbiden de konuşun la biraz.
Oyuna
Abi
Hain Costa.
odaklandım.
konuşuyoruz.
Ses kasıyorum.
Nereye konuşuyorsunuz oğlum vallahi billahi.
Ben de ses kasıyorum.
İlk defa sesini duydum şu anda oyun başladığından beri.
Bu Allah öldüm lan. Ya ben şu harbi diyorum şu silaha alışamadım ya.
Hakan oğlum.
Niye?
Abi
Evet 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 ben de alışım. Aa, no, Blue Star.
Şu an yirmiye yirmi.
e şu ana kadar öldürdüğüm adamların hepsini böyle yakından böyle vuruyor ya, abi onu öldürdüm.
Aynen.
Ya iyi güzel.
Ahmet.
Hakan. Şey değil mi? Kaç e, bitme skoru yok değil mi hani e, zamana göre şu anda oyun tam olarak.
Zamana göre.
Ya tamam okey o zaman. Den den dere den den dere den den.
Za ne kadar yedi dakikam var he.
Aynen. Bir de ben koşarken sağ sol böyle bir sinlik gibi oluyor.
Yani bir
Sizde de oluyor mu öyle?
Gel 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 gel.
Evet blur oluyor değil mi?
Aynen aynen.
kapatabiliyorsun diye grafik.
Kapatılıyor da bence
Aa.
Ova.
kaliteli ya bu.
Bence kaliteli değil ya.
Nasıl kapatayım abi onu? Nasıl kapatayım?
Ee, bilmiyorum da o video sonrası bakarız. Ay var.
He, uyuz oldum. Keşke daha önce kapasaydım.
Ya şey de kötü. Biraz shader gibi olay var şimdi. Güneş ışık, ışını mışını.
Oo arkadan mı öldüm?
Hayır önündeydim.
Hadi ya neyse. Ama iyi öldürdüm orada ben bayağı bir insan.
Neredesiniz?
Oyunu ben çeviriyorum ya.
Ya <laughs> çok ya.
Ya. Ya yeniyoruz burada ya.
Sinir olduğum konu.
<laughs>
Ya. Aha nerede?
Hadi be. Oğlum ilk dipçiyi siz çakıyorsunuz la. Dur bakayım.
Dipçik nedir Ahmetciğim?
<laughs> Dipçik.
<laughs>
F P S modundan çıkacağım ya. Where are you? Kesin şuradan geliyor.
Abi önce davrandı. Ya.
Adam var orada.
Hakan cesedine bir kez daha sıktı.
<clears throat> Ah, Buraka.
Aa adamsın.
Niye vuruyorsun lan?
Geber Buraka.
Adam sen desene gel kapışalım diye.
Popona vururum popona.
Ben senin beynine vuracağım şimdi gel.
Ah.
Albert Einstein.
Neredesiniz? Çıkın dışarıya.
Ayak sesinizi duyuyorum şu anda ve çok korkuyorum. Abi yürümeyin abi. Abi. Ayak sesinizi duyuyorum. Dur bakayım şöyle. Ah, geber bu. Ana.
<laughs> Beni gebertti, arkadan gebertti ha.
<laughs> Haksızlık ya.
Zamanlama süperdi yalnız.
<laughs> Harbiden de Hakan hadi
Son
Bir saniye erken
oğlum alırız la.
anda gördüm zaten.
gelseydim gebermeyecekti.
Harbiden de ya.
Gel hadi.
Ah.
Gel gel.
Ahmet abi hep dipçik vuruyor, olmuyor.
Ahmet öldür şunu.
Aa,
Geber.
Ya bir şey soracağım.
nereden çıktın ya?
<laughs>
Başka silah alamıyor muyuz?
Burak'a. <laughs>
Yani biz seçemiyor muyuz silah oyuna başlamadan önce?
Hayır.
Seçebiliyoruz diye biliyorum ben aslında ya. Hani pompalı var, bilmem ne var.
Pompalı. Aynen ben de pompalı gördüm. Ben
Pompalı olsa daha iyi olur lan.
Ah!
Görmedim, ona bakarız ya.
Dipçik style'a. Ah!
Aa, ben vurdum ya.
Dipçik style'a.
Oğlum bir dakika.
Bakayım şurada. Balta malta falan da olabilir aslında. Hani böyle bıçak tarzında.
şey aynen bir şey sopa çok güzel olurdu.
O tarz şeyler. Aynen aynen fena olurdu. Sahi ben haritaya bakmıyordum.
Hayırdır lan? Allah.
Haritaya bakayım ya. Hiç haritaya bakmıyordum ben sahi. Dur şu haritaya bakayım. Aynen hop aman abi. Şimdi şuradan şöyle. Çıkış yok. Burada adam sesi, ayak sesi duyuyorum ya şuralarda.
Adamlar oyunu çevirdi yalnız.
Hadi.
Yalnız Ahmet fena çevirmişiz de oyunu.
Hop aman abi.
Bomba yaptı Ahmet yalnız gençler.
Hadi be öldüm.
Az, az önce bende, bende de öyle olmuştu.
otuz dört yirmi yedi. Hadi Hakan alırız oğlum bunu. üç ve iki lan.
Ah.
Vallahi üç ve iki ya.
Rezillik lan.
Aa, arkacı.
Harbiden de ya. Ben alsam intihar ederdim Burak'ı.
A Furkan.
Diyeyim ki lan bir oyun için.
<laughs>
Dur şöyle buradan buradan çıkış yok oğlum. Ben radara ara sıra bakıyorum. Bakmıyorum pek ya. Uyuz oldum.
Oraya baksana, ben oraya gör.
Şöyle. Ben hiç bakmıyorum vallahi.
Abi ya.
Şimdi bu böyle aynen şimdi karşıma çıkacaksınız galiba.
O değil de bu labirent olayı çok sıkıntı harbiden ha.
Geber.
Ya ben vurmuştum ya. Bu nasıl?
Ha geber.
Oyun bozuk ya.
Kulağınıza vururum. Ah, geber. Ah sen de. <laughs>
Ahmet nasıl gelip direkt şak diye vurabiliyorsun yüzüme?
Abi çok çok hoşuma gidiyor ya. Ah.
Hayır hayır.
Öldü mü Ahmet?
Ah Hakan korktum vallahi korktum Hakan.
Ahmet ödüm koptu lan.
Vallahi Hakan ödüm koptu ha. kırk bir yirmi sekiz. Abi bence Hakan A F K olalım aga. Ee, kazanırız.
Ben, <laughs> bence de.
<laughs> Ben bir mutfağa gidip geleyim. <laughs> Ana. Bir an ben vurdum zannettim la.
Oğlum lan oha.
Dipçik soktu değil mi sana da?
Aynen. Oğlum lan.
Bakayım. Hadi la. Hakan vallahi korktum Hakan. Hakan vur ona, vur ona Hakan, vur
Hayır ya.
Ya, mükemmel gittim ama ya.
ona. <laughs> İşte bu. Dipçik Showman. Görüşürüz. Buğra abi neredesin?
Arkana gel. Gel gel geri gel geri gel.
Geliyorum abi şu anda.
Aç.
Buğra abi.
Oh.
Ah, headshot.
Oldu ya.
<laughs>
Görüşürüz.
Yalnız var ya biz iki kişiyiz bir de güya.
Harbiden daha.
Headshot.
Oha, çok fena kurşun yedim ya. İçimde hissettim.
Aferin lan, iki kişisiniz, becerdiniz bir işi.
Harbiden daha.
Değiş değil. Üçümüz burada.
Allah belanı versin. Sana.
<laughs> Aynen ben de.
<laughs> Abi ya.
Hakikaten oturuyor ya.
<laughs> Bize D N F yolları gözüktü. <laughs> Hakan arkana gel.
Headshot. Dur bakayım şuradan şöyle.
Öldün mü?
Abi saklambaç benim cidden hoşuma gitti ya.
Hayır ya.
Ha? Bayağı zevkli.
Aynen.
Bayağı zevkli ya.
Gel abi gel.
Bu şey Kan, bundan sonraki
Aa. Efendim.
Hadi be.
playlist'te
Ha, Zayt'te.
Buraka. Ya hep arkacılık ya.
Ne yapayım evladım? Önden veremiyoruz.
<laughs>
Ulan.
Yardır Hakan. Bunu ancak biz başarabiliriz. Osuralım Hakan. Ancak bunu osurarak kazanabiliriz.
Osurukçu Ahmet.
Şöyle.
Ayak sesleri.
Ayak sesleri forever ama bulamıyorum abi. Bir dakika radara bakayım mesela. Radara neden bakmıyorum? Uyuz oldum yine kendime. Şöyle soldan. Şimdi karşıya çıkacağım. Hop.
Oha ya.
Oha. Vallahi
Hop.
Aradan beni nasıl vurdun ya?
ya.
Hop, görüşürüz.
Ben vurdum mu seni orada?
üç ve bir.
Hack
<laughs>
He?
Evet.
Allah Allah. Ben de
Ahmet abi dokunulmazlık almış.
Harbi mi? Neden? Hop.
Vurulmuyor.
He.
Mete ciddi alıyor ya.
<laughs> ben, ben dedim acaba bir özel güç mü geldi dedim acaba adam ölünce.
Hack var. Ahmet Minecraft'ta falan.
<laughs> Enchant mı taştım?
Ne yap?
Orası çıkmaz.
Oğlum. Hakan, Hakan geliyorum Hakan. Hakan, Hakan, Hakan. Hakan az daha osur dayan.
Burak abi senin ne kadar canın kaldıydı orada?
Ha, bilmiyorum da Hakan sen yere düşerken seni ölmedin sandım. Hani aynı Türk filmlerindeki gibi
Hop.
Oha combo yaptı.
öleceksin,
<laughs>
Öleceksin, öleceksin, ölüyorum.
öleceksin gibisinden vurdu.
<laughs>
Son kırk beş saniye gençler.
Vallahi kazandık. Hakan gel A F K olalım kanka ya.
Gangan.
<laughs> Yeni versiyon.
Ölümüne gagayı.
Gelin yumruk gelin.
Hadi lan yumruk gelin. Hadi.
Yumruk hadi gelin, yumruk hadi.
Aynen aynen.
Benim canım az. <clears throat> Ana! Silah aldı Burak, haksızlık yaptın sen.
Vurur. Lan salak öldürdükten sonra elime geldi.
Silah alma ya.
<laughs> Saymıyorum.
Hakan'a üçe ikiye bir girdiler. <laughs> O kız benim lan Hakan.
Abi osurarak saldıracağım size. Neredesiniz?
O kız benim.
Gelin buraya.
O kız benim. O kızın abisiyim lan ben. Ha, buradan geliyorlar.
<laughs> Oradan çıkış yok, uyuz oldum. beş saniye. Kapışamayacağız galiba. Hani kapışamıyoruz.
Bu
Hayır. Çitleri yumruk.
var ya silahla vurdun ha.
Oh, one winner.
Loser, kaybettik.
Beni.
Şimdi ya işte işte o kadar. İşte bu kadar.
Kaç J P aldın?
Ee, on altısı.
Aa dokuz bin lira aldım ben.
Harbiden daha. Direkt up oldum ben.
Ay ay.
<laughs> Ay, ay beyler yani bir daha yapmayın bak, görüyor musunuz el hareketimi bak. Ya, ya adam onun.
<laughs>
Gitti on bin dolar.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize bakın, like yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.